Lan şaka gibi ya. Şunun kaydı olmasa var ya sallıyor dersiniz ha. <laughs> Sürerken laptop çantadan çıktı. <laughs> Sağlamsın değil mi lan? Demek ki neymiş abi? R altı ile sıkarken sırt çantası takmayacaksın yani. Çanta ne durumda? Has.
Buna sinirlenmemek mümkün ya. Allah'ım yarabbim ya. Oğlum. Öldürmeye oynuyorlar vallahi hani. Allah'ım yarabbim sen bana sabır ver ya. Başka bir şey değil yani.
Nereye geliyorsunuz?
Uluvalat enzbillahi.
Özür dilerim. Önünü kırdım abi. Olsun. Al şunu al abi, özür dilerim. Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Allah!
Allah! Gerçek eğlence, kavga var.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Alo.
Oraya bak.
<laughs>
Dur dur girmem lazım oraya. Pardon pardon pardon. Tamam. Tamam abi tamam abi. Sakin sakin abi hadi abi. Arkada bak şey var. Yapma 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 alo. Oh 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 oh. Abi yapma yapma. Devam et devam et. Devam et abi devam et. Polis geliyor kaç kaç. Adam adamı dövdü lan birader. Allah. Sıkıntı valla. Dur ben adamı durdurayım. Abi sakin ol abi. Abi sakin ol abi. Allah. Abi sakin ol. Ya. <coughs> Bir dakika sık. Oğlum. Abi sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun abi koyayım ya? Ya yürü git. Ya.
Yolcuyu bıraktı lan.
Bana da geldi lan. Ya var ya.
Kanka arabada eşya varsa koyayım mı?
Yok be oğlum. Vallahi abi ya. Kanka yalan etti beni ya. <laughs> Ha?
Sürebilecek misin?
Gel sür kanka sen ya.
Çantayı alsana.
Oğlum var ya yalan oldum lan. Gözümün içine geldi.
Benim motor da yalan oldu.
Ha? <laughs>
Bunu da süremeyeceğim şimdi.
Bir dakika kanka bilemedim. Hadi basalım kanka. Oğlum ya adam biber gazı sıktı gözüme geldi lan.
Bir dakikada neler oldu lan?
Vallahi billahi ya.
A few moments later.
Yaz sen bak üç buçuk lira. Ben daha geçen hafta aldım. Daha geçen hafta. Tutanak kağıdı var mı yanında? Bende yok, bende var.
Ya.
Beni görüyorsun, hala giriyorsun ya.
İyi misin?
Yok ben iyiyim abi.
Ha? İyi misin?
Sende bir şey var mı ya?
Bacağın sıkıştı ama az ileri al bakalım. Tamam, sende bir şey yok değil mi?
Yok bende bir şey yok da abi.
Sende bir şey yoksa devam et. Bacağın iyi mi?
İyiyim iyi şu an.
Ya kanamasın falan dikkat.
Ya önüme bir an kırıldı.
Tamam, sıkılma sıkılma. Önemli değil. Tamam, kafanı yor.
Kusura bakma abi ya.
Hadi geçmiş olsun.
Ve her şey kötü gittiğinde dahi, çok dertlendiğinizde dahi unutmayın, gidecek hep daha fazla yol var. Öyle tuhaf şeylerle karşılıyor ki bu dünya insanı, bu gezegen. Çok şaşırdığım şeyler oldu. Kendinize iyi bakın.
Ha. Adam garaja girecek mi? Garajın önüne motorları koyunca ee, biz de mi garajdan geçtik? Kanka ne yapacaksın sen şimdi? Adam motorları bıraktı gitti.
Çekelim lan şunları. Siktir et gidiyor. Kanka sen neyi bekliyorsun? Sen neyi bekliyorsun?
Ben yolu bekliyorum, gelen giden yok açık ya.
Sen acım onları çekeceksin yoksa gidemem bir yere, haberin olsun. Onların sahipleri yok.
Anahtarı üstünde yok.
He?
Anahtarı üstünde yok. Direksiyonu kilitli.
Kanka ittirirsin, direksiyonları açık.
Bir şey bir şey der, kavga
E bekleyeceksin o zaman kanka.